Selamun aleyküm. Hayırlı cumalar. Kardeşlerimizle sohbet etmek istiyoruz. Bu üçüncü sohbetimiz. Hastalık geçirenler anlattı. Şimdi ben dinlemek istiyorum. Ev hanımı mısınız, çalışıyor musunuz? Şuradan başlayabilir miyiz?
Ben de ev hanımıyım. Bir oğlum bir kızım var.
Ev hanımısınız. Yemekleri yaptınız, ekmekleri yaptınız.
Evet.
Yoğurtları mayaladık.
Ama formumuzu koruduk.
Formunuzu korumuşsunuz. Aynen. O zaman buradan burada da bu süreçte muhtarlarımızın hepsi annelik babalık görevi yaptı. Evet, teşekkür ederiz.
Bu süreçte sıkıldık bayağı ama çocuklarımla alıştık. Ee, daha eğlenceli geçirmeye karar verdik ve onlar da hayatın bazı şeylerini anlıyorlar. Çok dışarıyı falan istemediler.
Otur gel.
Evi daha çok sevdiler.
Ya çok güzel.
İki tane çocuğum var, iki tane oğlum var. İşte bu süreci çocuklarla biz evde, eşim çalıştı, öyle geçirdik.
Kurallara uymak, e, bireysel olarak bir takım görevleri yerine getirmek de bize düşüyor aslında. O yüzden e, ben de ülkemi çok başarılı buluyorum bu süreçte ve sağlık çalışanlarını bir kez daha doktorlarımızı, hemşirelerimizi, sağlık çalışanlarımızın önünde saygıyla eğiliyorum. Herhalde alkışlamak e, çok az gelir. Evlatlarını bırakıp canları pahasına bu süreçte insanlara yardım ettiler. Ben e, tekrar teşekkür ediyorum. Bizi kırmayıp geldiğiniz için. Muhtarımla da olur, muhtarımla da gelir. Size bakarken bile hep böyle güzel enerji alarak bakıyorum.